Mucize bir şey bak. Çok da güzel kokusu var. Bir kere kabak, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ağır misafirlerine rivayetlerden öğreniyoruz. Bugün açlık zamanı, hiçbir şey yok tabii. Yemek ikram edecek. Geliyor sahabeler ve bütün iş adamları, her neyse ironi yapıyorum. İşte diyor ne yemek var? Zenginin biri soruyor. İşte diyor kabak var. Biri diyor ki ben kabak yemem diyor. Hemen Hazreti Ömer kılıcı çekiyor. Sen Allah'ın yarattığı bir, Resulullah'ın ikram ettiği şeyi nasıl yemezsin diyor. Bak. Demek ki bir hikmet var bunda. 124 bin meyveden birini ikram ediyorsa mucize bir şey. Bağırsaklarınızda problem mi var? Kabız mı oldunuz? Bakın. Kabız oldunuz. Çocuklarınız gazı var. Ağlar. Çocuk kabız oldu mu? Boşaltım yapamadı mı? Ağlar. Hocam derdi, bunu öğrenin artık. Oğlum bir günden fazla bağırsağınızı boşaltamazsanız affedersiniz gaytanızı yersiniz derdi. Niye? Niye ter kokuyor insanlar biliyor musunuz? Ağzı, burnu, cildi her yeri kokuyor, sıkıntılı, terliyor. Şimdi boşalacak ki indi bağırsakları, oradan emilim yapılıyor. A vitamini, B vitamini, C vitamini, mineraller hepsini alıyor. Silyalar var, tüyler. Seçiyor. Şimdi yedik, parçaladı, safra aktı, gitti bağırsakla. Hemen oradan alıyor. Aşağı gittikçe değeri azalıyor. Yani dışarıya çıkmadan artık posa kalıyor ama o da faydalı. Niye faydalı? Hayvanların tezekleri olmasa, gübre olmasa bugün gübre olmazdı. Ama siz bunu atamazsanız, çok kalırsa içeride artık toksin yiyorsunuz yani. Ondan hastalanıyorsunuz. Bağırsak, bağırsak, bağırsak. Bunu boşaltamadınız, gitti. Bağışıklık sisteminizin %80'i bilim kabul etmiştir ki bağırsaklarınızda diyor. Onun için işte detoks bugün önemli. Son haftasına girdik aslanım.
Evet, evet.
Cuma gün pazar gün başlıyoruz. Öbür pazar bitiyor. Bir daha Nisan'a kadar yok. Kışa sağlıklı girmeniz için hastalanmadan bugün anlatacağımız bütün detoks çorbalarımız var.
Evet.
Enginarımız var. Karaciğer temizliği için yapılacak. Biz kamplarımızda ne yapıyorsak size yapıyoruz ki evinizde yapın diye bunu. Onu gelemiyorsanız onu yapacaksınız. Ama hocam ya en kısası kabak. Kabağı alıyorsunuz, pişiriyorsunuz tatlısını. Ne yapıyorsunuz bu kabağı? Bir gün kabak tatlısı yapalım burada. Hemen bunu hiçbir şeye gerek yok. Kabuğunu bile soymayın. Kabağın kabuğu soyulmaz. Bunu kim soydu?
Eyvah eyvah.
Soymayacaksınız. Neden? Kabağı bu şekilde fırına koyuyorsunuz, kesiyorsunuz. Kabuklu şekilde. Üstüne azıcık pekmez, harnup pekmezi, üzüm pekmezi veya birazcık bal veya esmer şeker. Üstüne serpin, fırına koyun. Bitti vesselam.
Ha, kabuğuyla yani hocam.
Kabuğuyla birlikte. Zaten o piştiği zaman kabuğunu şöyle elinize aldı mı kağıt gibi onu çıkarabiliyorsunuz. Ama bakın şimdi bunu keserken gördüğünüz ne kadar israf etmişler. Bunun en faydalı yeri nerede biliyor musunuz? Burada.
Kabuğunda mı?
Tabii güneşten alıyor, dışarıdan alıyor. Onun için hiçbir şeyin kabuğu. Bakın burada insanlığa bir müjde veriyorum. İnsanlığın kurtuluşunda en önemli şey kabuklar. Ama hangi kabuk? Allah'ın yarattığı meyvanın kabuğu. Üstüne ilaç dökülmüş, inseksitler, böcek öldürücüler sıkılmış kabuklar değil. Onlar zehirli. İşte siz olun. Elmayı kabuğuyla yiyin, portakalın kabuğunu atmayın, armudu kabuğuyla yiyin, kabağı kabuğuyla pişirin, patatesi kabuğuyla pişirin lütfen.
Evet.
Domatesi kabuğuyla yiyin, likopen kabuğunda. Bu ülkeyi öyle mangurtlaştırmışlar ki bir düzen kurulmuş, bir üniversite, bir eğitim düzeni, bir yerleşik düzen, bir yapılanma var Türkiye'de. 100 yıldır, 150 yıldır, 200 yıldır bu ülkede faydalı olan her şeyi atıyorlar. Posalarını bize yedirmişler. Posamız çıkmış aslanım. Doğru değil mi? Posamız çıkmış. İşte kabak. Onun için tam zamanı haftada bir gün kabak yedirin. Peki hocam bağırsak dediniz. O mülayimleştirecek tatlı yerine. Öyle hazır tatlıları asla kata ve katiyetle evlerinize koymayın. Bu bir oyun. Şekeri fruktoz, yağı margarin, unu beyaz, nesli kat edecek üçlü tatlılar. Neslinizi yok ediyor. Kaldırın hayatınızdan bunları. Ha anamın yaptığı biz bugün size yaptık şimdi. Aslılar bir kek yaptı bugün, iki aslı. Tarifi benden, unu da benden, siyaz bulgurundan, üzüm çekirdekli onu yiyin.
Yapacağız hocam birlikte.
Ha, çok önemli. Çok önemli. Yani bunu söylemek istiyorum. Şimdi biraz sonra göreceksiniz burada nasıl yapılacak. İşte kabak. Kabağı ne yapacaksınız bağırsağınızda? Evde mikseriniz var değil mi? Atın, çiğden suyunu sıkın. Bir havuç atın içine.
Kabak suyu.
Tabii. Detoksun bak biz son gün, 7. gün artık hiçbir şey yenmiyor o gün. İki şey yapıyoruz. Bir çorba. Kabak çorbasıyla sarımsağı karıştırıyoruz. İkisini veriyoruz. Kalan kurtlar varsa parazitler bedeninizde.
O kurtları sarımsaklar öldürüyor. Kabak da çekiyor, hepsini atıyor. O gece zeytinyağı limonu içtiniz mi pırıl pırıl bir beden. Tertemizlenmiş hemen hemen. Son kalıntılar var kıyıda köşede. Yarım bardak zeytinyağı, yarım bardak limon. Bir içiyorsunuz, sızma tabii. Karaciğerinize, safra kesenize, bağırsaklarınıza bir iniyor. Hepsini sabah torba torba atıyorsunuz. O cildiniz, yüzünüz pırıl pırıl. O bezler 8-9 kilo ödem atanlar, torba torba parazitlerini düşürenler, o safra taşları. Ya hocam bırak şimdi, bir hekim dinlese bizi aklı almaz. Çünkü o niye almaz? Adam haklı. Hans terbiye vermiş ona. Johnny'nin terbiyesini almış. Johnny diyor ki safradan bu çıkmaz. 350 tane taş sayılmıştır burada. Bizdekiler kedi yavrusu değil, bizim doktorlarımız var. Olmaz efendim, olmaz. Oturmuşlar, olmaz efendim. Bizimkiler doktor. Doktor kontrolünde yapılıyor her şey. Kendileri düşürüyor. Kampımızın %10'u sağlık mensubu. Hastalık herkes için. Profesör, doktor, bakan, başbakan ayırmıyor. Virüs geldi mi herkese giriyor. O zaman Allah diyor herkes. O zaman aramıyor Johnny'nin, Hans'ın. Efendim bu kayıtlı mıydı? Efendim kanıtlanmış mı aramıyor. Ver diyor, ver ne olsa içeyim diyor. Araştırın ya. Doktor Warner, Norman Warner 120 yaşında ölüyor Aslı Hanım, 120 yaşında.
Doğru. Araştırmak lazım.
120 yaşında ölüyor. Sağlıklı ölüyor. Bütün ekibi 116-120 demek ki olabiliyor bu. Bakın bu çok önemli. Demek ki işte kabak günün en önemli ürünü. Ne yapıyorsunuz? Alıyorsunuz çiğden suyunu sıkın. İçemezsen biraz havuç, bir elma atın içine için. Tüm bağırsaklarınızın yumuşadığını ve boşaltığını görüyorsunuz.
Kabak.
Kabak, içindeki sebze meyveleri saymıyorum. Çok önemli olduğunu da söylemek istiyorum. Çok önemli. Evet, yaşlanmamak için kabak yiyeceksiniz. Bütün eskimez kitaplarda kaydı var. Eski darüşşifalarda falan kullanılan en önemli bir ürün. Kabak, kabak, kabak. İşte kışın en ucuz alın, bunu yiyin.
Kabak.
Sadece tatlısı mı olur değil, suyu çıkarılır. Aynı zamanda bulgurla yemeği de yapılır eskiden. Tabii kabak yemeği çok güzel olur. Aynı nasıl patates yemeği yapıyorsunuz, onun gibi çiğden bunu soğanla koyun.
Bulgurla mı karıştırarak?
Azıcık bir bulgur atın. Bulguru biraz soteleyin soğanla, zeytinyağıyla.
Hı hı.
İçine kabakları atın, pişirin. Bu kadar basit. Çok önemli bir ürün olduğunu söylemek.
Yani sadece tatlısı değil.
Hayır, her şeyini kullanabilirsiniz. Bu çok çok önemli olduğunu bir kere daha söylemek istiyorum.
Evet. Çorbası var, içeceği var.
Kabak bilhassa detoks ürünü olarak.
Evet.
Çiğden suyunu sıkıp için diyorum size. Yiyin ya. Evde niye kabak yemiyorsunuz? Size bir de tüyo vereyim. Altı yeşil olan kabaklar Tatlı kabaklardır. Kabağı alırken arkası yemyeşil olanını alacaksınız. Dışı yeşilse içi kırmızıdır. İçi kırmızı olan kabağa da şeker koymanız gerekmez.
Evet.
Biz seçeriz.
Zaten tatlıdır, değil mi?
Tabii tatlıdır. Kampımızda biz 3 gün kabak veriyoruz mutlaka. Her öğlen 3 gün bu boyda kabak yiyor insanlar.
Yani tatlısını mı veriyorsunuz hocam?
Zorunlu tatlısını veriyoruz.
Çorbasını, içeceğini daha son gün yapıyorsunuz onu.
Hayır, tatlısını veriyoruz. Son gün çiğden suyunu veriyoruz. Yani bir gece suyuna çiğden kabak katıyoruz. Son gün çorbası da kabak ve sarımsak çorbası oldu mu? Bağırsaklarınıza sıkıntınız varsa kurt, parazit, sancı, kabızlık, sarımsakla beraber kabağı çorbasını yapın, için diyorum. Çorba rendeleyin, çok güzel. Sarımsağı da rendeleyin, koyun diyorum. İşte kabak mucizesi mevsimin en önemli.
Kabağın faydaları.